Custom haritalarda elimizde e, şu iki yüz beş günlük bir harita vardı. Biz bunun ilk ellisini geçtik. Keyifli şeyler var, keyifli modlar var, böyle bir takım zorluklar yaşadığımız, böyle tatlı tatlı takıldığımız bir e, challenge var. Zaten ilk ellisini halletmiştik. Şimdi de elli ikiden girebiliriz ya da bugün Robot Invasion, e, belki de Infinity War'la falan oynayabiliriz. Ne diyorsunuz? Infinity War hızlı gider sanki ya. Infinity War sanki hızlı gider. Teşekkürler efendim, teşekkürler. Yeni yılınız kutlu olsun dileğiniz için. Eyvallah. Bir Infinity War'u deneyeceğim ya. Ya da önce challenge'ı mı bitirsek? Hiç bilemedim ya. Infinity War'a bir bakalım ya. Bu ne hocam? King versus Viking. Neden? Hangi savaş sahnesine hithafen? Call of Duty o kadar şey değildi ya. Total War zaten çektik. Az önce oradan çıktık dostum. Az önce oradan çıktık da. Ee, kral bir kere kullanılabiliyor. Kim oğlum bu? Kaptan Amerika versus Thanos ha? Eminim kanka. Thanos da bu değil mi? Ben oyuna has karakterler falan eklemişler zannediyordum. Hiç şunu oynamayacağım ya. The Evil King already position the power. Na, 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 na. Kralın Vikingleri yenmesine yardım et. Sadece adını kullanarak bir şey yapmaya çalışmış herhalde ya. Dur biz normal şeyimize devam edelim. Biz normal haritamıza devam edelim. iki yüz beş günlüğe devam edelim abi. O az önceki yok sayın onu. Ben kendine has karakterleri falan zannettim. Şey hoş olurdu. Hani Iron Man işte efendime söyleyeyim başka bir şeyleri falan eklemişlerdir. Sonuçta oyuna custom karakter ekleme geldi ya. Belki onları eklemişlerdir diye düşünerekten hareket ettim. Ee, ne yapalım abi buraya, ne yapalım abi buraya. Bu arada oyun neden bu kadar sessiz ya? Ver acık ses ver. Şimdi aslında aralarında öne fırlayan yok. Ama iki tane durdurabilir mi bilmiyorum. Şu ikisi halleder normalde. Bir tane de ben yandan destek versem halledemeyecekler galiba. Sıkın lan!
Tamam, ben biraz sakin oynarsam hallederim. Ben biraz sakin oynarsam hallederim. Bu map'te hala... Aa, bu ne? Hadi bakayım. Tüm iş bana kaldı. Bunları ben hiç hesaba katmadım. Tamam. Sakinim. Dot dodge. Birazcık kaç. Birazcık kaç. Ih. Üf. İşte bu. Adamın suratına doğru top atışı abi. Adamın suratına doğru top atışı. Ben yakına bir yere adam dizdiklerini görmedim. Ha, anladım, anladım, anladım. Bunlar odak saptıracaklar, odak saptırıcılar. Bir Reaper'la biz bunların icabına bakarız aslında ya. Reaper'ın arkasına da iki healer koyarsak. Biz de bir iki odak saptırıcı koyalım. Ve Reaper'a heal atalım. Bizim healer'lardan birini elediler. Okçudan korkuyorum bir parça. Lan kazanıyorduk. İnanılmaz. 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 Ya ama ben çabalamıştım. Şimdi naneyi yedik. Aldıydık lan eli. Öf be. Gerçekten öf. Arkadan şunları avlayın ya. Vallahi arkadan şunları avlayın abi. Önünüzde de velet ordusu. Çok uzun sürüyor değil mi bunların reloadları?
Ayva yedik. Galiba naneyi yedik. Aa, kralı da indirdik lan. Yani birazcık kendi başarıma buluyorum açıkçası bunu. Birazcık kendi başarıma buluyorum, yoksa bu kadar kolay alamazdık büyük ihtimalle. Evet, bu adamlar biraz kalabalık. Acaba biz bunları yakabilir miyiz? Şu an aklımdaki tek deli soru o. Bunlar yanar mı? Yanarlar mı yanmazlar mı onu merak ediyorum ben. Ee, nerede o ninja dönemi? Dragonlar. Bence yandılar ya. Birazcık kafamız güzel ama ateş püskürtmeye devam edersek aynen öyle abi. Yaka yaka. Cayır cayır. Cayır cayır gaming. Ama bu birazcık problem galiba. Bir parça problem. on iki K mı? E, ulan on iki K'ya neler yapılır neler ya. Şu uyuzluğu yapayım mı? Bak beş tane arkada. Ama yılan archer'lar var. Yılan archer'lar var abi. Önde Hoplit ordusu. Ben ne ara elendim lan? Oo tamam. De bizim şeylere ne oldu? Ana daha kenardan da destek geliyor. Tam biz bo- boku yemişiz zaten. Tapınağın içine de mi adam yerleştirdiniz lan? Hmm. Özel üniteler falan kapalı ya şu an. Şuradaki kovboyla bir şeyler yapabilir miyim acaba? Ben o kovboyla buraya müdahale edene kadar orduların hiçbiri buraya gelmese peki nasıl olur? Yani misal savaşacak bütün hoplitler, işte atıyorum Zeus, hepsi buralarda hizalı olsa. Ama öyle olur mu?
Gerçekten inanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz ya. Evet, daha Minotaur nasıl uçuyor ama. Minotaur nasıl uçuyor bize. Daha ee, şey bir yere koymam lazım galiba. Ya Hoplit değil. Kovboyu daha iyi bir yere konuşlandırmam lazım abi. Kobra sokmaya geldi. Bana zarar veremezsiniz. Vallahi Zeus'un kafaya kafaya verdim ha. Hocam şu Minotaur'u benden uzak tutun be. O müptezel benim ayarlarımla oynuyor. Evet, sıkıştırıp sıkıştırıp elini ayağını dürtme taktiğiyle. Abi inanılmaz, inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Adamı geri geri çıkartıyorum. Araba yanaştırır gibi. Git ve savaş. Adamı geri geri çıkartıyorum ya. Ve Sinak beş bin üç yüz altı Prime'ın avantajını kullanarak aramıza katılmış efendim. Hoş geldiniz. Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Ya sok elektriğini bitir işi be. Ha, kazandık valla. Oğlum geri geri araba yanaştırır gibi adamı çıkarıyoruz oradan. İnanılmaz ya. Chat bence tutmaz da ben şu taktiği yine bir deneyeceğim abi. Bence tutmaz. Çünkü hepsi alev hasarıyla ölecek adamlar değil. Belki de öylelerdir lan. E bitirdik mi savaşı? Nasıl bitti abi savaş? Tutmaz derken hepsini cızbız mı yaptık? Vallahi tutmaz derken tuttu taktik ha. Ve o boss'tu elli beş. Oh la la. Oh la la. Oh la la. Hadi gözümü kara çıkarmayın. yüzde yüz kaybettik de bu arada. Evet, yani yüzde yüz kaybettik, o belliydi de. Maymun Kral buradan ona zıplasa, buradan ona zıplasa öteki Maymun Kral. Şuraya da bir misal yılan Archer grubu atsak, Sneak Archer. Bunlar bir yılan atsa.
Kaçamadım. Ha, o maymun tepedeymiş. Bir saniye, madem ben kontrol edeceğim Zeus'u alayım da. Evet, adamın önüne Zeus koymak kötü fikir. Şuradan maymun kral da koyma. Ee, ya bu önüne geleni komple temizleyecek. Nasıl yapacağız? Velet ordusu komple oyalarken yılanlar, bir de velet ordusunun oyalamak bir yana kalmadı ki. Evet, bu yılan atarlar hiçbir boka yaramıyorlar abi. Hmm, hmm, hmm. Adamları yakabildik de bunu yapamadım ya. Kasırga yapamam ki. Kasırga yapabilmem için diğer ünitelerim açık değil. Clader mı? Clader dediğin hangisi dostum? Nerede? Hangi ırkta, hangi bölümde? Bana özel ünit söylerseniz sizi şey yaparım bu arada, parçalarım bu arada. Bilginiz olsun. Yok oğlum özel ünitem falan. Bir saniye bir Deadeye'ları deneyeceğim. De onlar da şuradan gelen atış sonucu ölecekler değil mi?
Uh-huh.
Bir tane daha akıllı lazım benim gibi bu map'e. Tamam. Hallettik bu arada. Wow. Gerçekten hallettik. Bazıları galiba laftan anlamıyor. Tosunum. Kasırga için özel ünite gerekiyor biliyorsun değil mi? Ve <laughs> kasırga yok bizde. Kasırga yapacak özel ünite, kasırga yaptıracak özel ünite. Bu neymiş lan? Impossible Boss. Onu anladım. En geriye oturtsam bunları. Ha, belki otuz tanesi birden. Belki müdahale ederse. Müdahale edemedi değil mi? Kötü fikirde, kötü fikirde, kötü fikirde. Zamanında nişan alamıyorlar. Peki bir saniye şöyle bir şey yapsak.
yirmisi birden. Şu koşanlar halledecek ama bizi. Evet bak onlar çok kötü. Oğlum ne oluyor? on F P S on. Bir saniye ya. Zahmet verdi. Zahmet verdi ölerek. Gerçekten zahmet verdi ölerek. Bu nasıl bir saçmalık abi? Hangi saçma çar o? Salaksın ki. Oyuna sinir katsayım arttı şu an. Korsanların topuyla vursak. Ya lütfen adamların üzerine sürmeyin ama. Ha, bok yedik ya. Yapay zeka aptal bot gibi çarpıştığı için adam adam azar azar hepsinden yaptı. Bak buraya ne bulacağım biliyor musun? Şuna bakar mısın orospu çocuğu nasıl geliyor ya? Artemis arkasına hızlandırıcı yok edecek abi hepsini. O kadar. Bir Artemis bir hızlandırıcı. Pek keyifli geldi. Pek keyifli geldi. Şuna baksana. Daha biri koltuğunun altına ağaç vermiş. Kral adamın götünü kesmiş. Bu nasıl ordu Allah aşkına, bu nasıl ordu ya? Evet, hızlandırıcının da Artemis'in de Secret Unit olduğunu biliyorum abi. Da Vinci tankı tek başına bir iş yapamaz burada. Ama hadi senin gönlün kalmasın. De Da Vinci tankı burada tek başına ne yapacak? Abi dediğim gibi Artemis, Artemis arka, arkasına hızlandırıcı. Belki bir tane kasırga yapacak adam. Belki bir tane kasırga yapacak adam. Ya full Da Vinci olmasa da Da Vinci buraya bir şey yapamaz ya. Peki bir saniye. Ya dünya kadar adam aynı anda yüz tanesi Kobra atsa nasıl olur? Snake Archer. Fırlat.
Bak yüz tane kobra demek abi. yüz tane kobranın her biriyle uğraşacaklar mı yılanların her biriyle? Zannetmiyorum. Pek ihtimal vermiyorum da. Mümkün değil, mümkün değil. Mümkün değil. Evet ayırıyor ama mümkün değil. Şimdi bir saniye o zaman. Abi peki sabit durmayıp atlılarla mı girsek? Nerede atlılar? Kanatlı husarlar. Hücum babo. Ananı yiyeyim. Vefatlar var, vefatlar. Bir saniye, o ağzıyla rüzgar mı üflüyordu az önce? Ağzıyla rüzgar mı üflüyordu o?